Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte bir sokak sanatçısı olacağız arkadaşlar ve dünyayı rengarenk renklere boyayacağız. Yanımızda bugün Kübra Nisa, Ahmet ve Dora kardeşlerimiz var. Herkes hoş geldi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Oğlum niye adımı karaladınız? Ayıp oluyor arkadaşlar. Böyle yapmayın ama ya. Arkadaşlar bugün oynayacağımız oyunda dünyaya çok güzel bir şekilde grafitiler, resimler, herhangi bir şey çizmeye çalışacağız.
A!
Gördüğünüz gibi bu birazcık acemi gibi oldu ama ya elimden geleni de yaptım. Arkadaşlar şurayı ben boyamadım. Şurayı biri düzeltebilir mi? Ben mi boyadım lan acaba? Ha, ben boyamamışım.
Sen boyamışsın.
Yok yok ben boyamadım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tarzda grafitiler ya da şu tarzdaki grafitiler. Bu arada kendi reklamını gizlice yerleştiren insan da ilk kez görmüyorum yani. Yıllardır görüyorum, çok güzel yerleştirmiş. Kübra'nınki gibi grafitiler yapacağız arkadaşlar. Ama bugünkü konseptimiz arkadaşlar, herkes bir adet Huggy Wuggy ve Kissy Missy yapacak. Tamam mı arkadaşlarım? İlk olarak herkes Huggy Wuggy'sini yapıyor.
Hey.
Yanına isterseniz Poppy Playtime yazabilirsiniz. Poppy'yi yapabilirsiniz. Size bırakıyorum konsepti. En güzel kim yaparsa arkadaşlar bizden bin Robux kazanacak bugün. Haydi bakalım.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Hemen çiziyorum.
Evet arkadaşlar bu arada Ahmet'inki de bu. Göstereyim de. Ahmet zaten büyük ihtimalle kazanamayacak belli. Dora'nınki Heh, Dora'nınki de bu. Güzel.
Yo, onu ben yapmıştım Dora'ya.
Bir dakika şunu da ben yaptım.
<giggles>
Dora'nın yaptığı nerede peki? Dora'nın kendi yaptığı yok galiba. Evet.
Dora troll yapıyor. <giggles>
Büyük ihtimalle birazdan herkesten güzel bir şey bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar herkesten birer tane, herkese birer tane apartman veriyorum. Kübra'cığım sen burayı al canım.
Oley be! Yaşasın.
Tamam. Ahmetciğim kardeşim sen daha deminki yerini sil. Dora'cığım gel kardeşim sen benimle. Gel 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 gel. Kardeşim sana burayı vereyim mi Dora'cığım? Burası güzel mi?
Fark etmez abi. Güzel abi.
Tamam kardeşim orayı yap o zaman sen. Ben de handaşlar Kübra'nın şu arka tarafına doğru alacağım ve orayı yapmaya çalışacağım. Herkes hazır mı gençler?
Evet.
O zaman yavaştan Huggy Wuggy'leri yapmaya başlayabilirsiniz. Kolay gelsin. Tabii ki bir gravity şeklinde istiyoruz. Bakalım nasıl yapacaklar. Bu arada gravity mi gravity mi? Grafiti. Grafiti galiba. Grafiti olabilir.
Gravity.
Gravity yer çekimi demek ya. Grafiti. Sabahtan beri gravity deyip duruyorum. <laughs> Yer çekiminden bahsediyormuşum.
<giggles>
Evet ilk olarak arkadaşlarım tabii ki şöyle ne Poppy Playtime'daki Huggy Wuggy'mizin rengi mavi olduğu için mavi bir renk alacağız. Ee, yalnız bunu birazcık kalınlaştırsa mıydım ya? Oğlum Huggy Wuggy'nin kafası nasıldı lan? Onu hatırlayamıyorum nedense.
Ben hatırlıyorum.
Heh tamam hatırladım hatırladım.
Tamam. Şimdi, şimdi öyle güzel yapacağım ki Kübra'cığım şok olacaksınız hepiniz.
Yani bilemiyorum, bakalım hangimiz şok olacağız. Belki sen Migros olursun. <chuckles>
Öf. Şu esprileri Ahmet'ten mi öğreniyor? Kimden öğreniyorsan lütfen en kısa zamanda bırakmalısın.
Evet.
Onunla görüşmeyi bırak hatta direkt. Evet arkadaşlar, tabii ki Huggy Wuggy'mizin dediğim gibi rengi masmavi, tat tatlı bir rengi var. Ondan dolayı şöyle güzelce ne Huggy Wuggy'mizin rengini yapmaya başladık. Ee, eksik olan, hatalı olan kısımları da birazdan yapım sırasında daha zaten düzelteceğim. Evet. Kafanın şu kısmını çok beğendim. Çok güzel oldu. Yani herhangi bir sıkıntı yaratacak bir kafa tarzı değil gibi. Evet. Tamam, şöyle olsa daha mı iyi olur acaba ya? Çok mu büyük yapmışım kafayı diye düşünüyorum. Evet. Şu, şu kısmını silelim arkadaşlar. Anam fazla kaçtı. Bastı kaçtı oldu. Ee, tabii ki arkadaşlar mouse'la yaptığım için elimdeki kadar detay vermek kolay olmuyor. Onu da söyleyeyim. Ee, tabii ki mouse'la da iyi çizen kardeşlerim kesinlikle vardır. Fakat ben onlardan bir tanesi değilim bugün. Evet. Valla Huggy Wuggy'nin şeyini, eğimini çok iyi verdi.
Var ya Kübik, Kübik efsaneler yapıyor Kübik.
Ne yapıyor Kübik? Hiçbir şey yapmıyor Kübik bence.
Sakın bakma, bak bakarsan karışma.
Yok. Yok, bakmıyorum bakmıyorum. Ne bakacağım senin yapına ya? Allah Allah. Sanki sanki şey yani çok güzel bir şey yapmışsın gibi bir de konuşuyorsun.
Tabii çok güzel olacak var ya arkadaşlar, herkes bayılacak bence benimkine.
Bakalım göreceğiz. Arkadaşlar bu arada değerlendirmek size kalacak. Bunu da unutmayın. Biz de tabii ki puanlar vereceğiz. Bugünün birincisini yani bin Robux kazanan birazdan bizde belli olacak ama sizler de lütfen değerlendirmeyi unutmayın. Evet. Şöyle güzelce Huggy Wuggy'mizin vücudunu da yapalım. Yani vücudu tam vücut gibi değil de en azından bir belli olacak gibi bir şey yapmaya çalıştık yani. Daha, daha ne olsun abi yani. Evet şöyle iyice eli çizelim. Çiz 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 çiz. Hmm. Bu silgiyi küçültmek var mı? Hah, varmış.
Var var.
Güzel. Evet arkadaşlar şuralarda hatalar vardı, onları da tamamlıyoruz. Dur bir dakika. Şu el havada, diğeri yerdeydi normalde. Öyle yapalım. Hı. Evet, elimizin ucunda tabii ki arkadaşlar hepiniz biliyorsunuzdur. Eldivenimiz var.
Evet, eldiveni falan da güzel yaptım ha. Vallahi maşallah bana. Bugün bugün çok formdayım. Şuradan kopyalıyoruz handaşların boyamızın rengini. Bir kez daha kopyamızı kaldıralım. Birazcık tombiş bir Huggy Wuggy oldu gibi ama tamam, sıkıntı yok. Şimdi ilk olarak gözleriyle başlayalım Huggy Wuggy'mizin. İyice küçültelim şu boyamızın boyutunu. Evet, biraz garip bir şekilde oldu.
Hayır, yanlış yaptım.
Nereyi yanlış yaptı Kübra?
Söylemem. <chuckles>
Sen benimkini görsen var ya, ooo. Acaba önceden boyayı mı kaldırsaydım diye düşünüyorum şu anda. Abi önce boyamızı kaldıralım. Şu göz yerleri belli olsun çünkü olmayacak diğer türlü. Allah. Oğlum Huggy Wuggy çok garip oldun ya. Dur, hiç beğenmedim seni ya. Hemen şuradan tekrardan boyamızı alalım. Hatalı olan yerleri hızlı bir şekilde tamamlayalım. Evet. Oha, biraz daha büyüğü var mıymış bunun? Evet. Şuraları, hatalı olan yerleri hızlı bir şekilde tamamlıyoruz. Bir de keşke hızlı bir şekilde arkadaşlar geri alacak bir e, aparat yapsalarmış. Bunu koymayı unutmuşlar. Ya şu anda bir de Huggy Wuggy derim yani ben buna. Ha, güzel. Evet. Şimdi yavaşça göz deliklerimizi açıyoruz. Evet, göz deliklerimizi açtık. Şimdi siyah boyamızı alalım. Evet, güzel oldu. Şimdi şuraya bir de ağzımızı yapalım. Evet, ağzımızın rengi tabii ki de kırmızı olacak arkadaşlar. Bir de diş yapacağız ayrıyeten. Arkadaşlar nasıl gidiyor?
Benim mük. Gerçekten bayılacaksınız arkadaşlar.
Hadi birazdan göreceğiz Kübra'cığım.
Hadi bakalım. <chuckles> Kübik.
Evet Kübik'cim, göreceğiz birazdan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki şeyi de tamamladık. Şimdi geldik Huggy Wuggy'nin tabii ki dişlerine. En önemli yer. Hepimiz için en önemli olan yerini yapacağız, dişlerini. Ya andırdı ama. Yani idare eder.
Evet, bence kötü olmadı ya. Ya bunu görünce Huggy Wuggy dersiniz değil mi arkadaşlar? Ben derim yani. Evet, şu yana da grafitimizi güzelce çiziyoruz arkadaşlarım. Tabii ki yine Huggy Wuggy'nin güzel renkleriyle yapmak istiyorum ben grafitimi. Ve daha sonra bizim arkadaşlarımıza bakacağız. Onlar neler yaptı diye. Evet, güzelce şöyle.
Var ya Kübik'inkine bayılacaksınız. Bu arada sadece Huggy Wuggy mi yoksa Kissy Missy de var mı?
Kissy Missy'yi daha sonra yapalım Kübikçiğim.
Tamam, biraz zor değil mi? Yani güzel bir şey yapıyoruz ya.
E, tabii ki. Tabii ki zor canım. Kolay değil arkadaşlar. Eğer ki sizler de oynarsanız zaten gayet güzel bir şekilde anlayacaksınız. Neden bu kadar yavaş yapabildiğimizi. Anam ne kadar zormuş gerçekten.
Ben çok iddialıyım.
E ben de iddialıyım.
Görünce oha diyeceksiniz hatta o derece.
Allah Allah. Kübra lisedeyken uğraşıyor muydun böyle işlerle?
Yo. Ama güzel oldu.
E nereden gel?
Beğeniyorum yani.
Nereden geldi bu yetenek birden?
Söylemem. Söylemem. <chuckles>
Evet. Arkadaşlar güzel oldu bence ya. Vallahi güzel oldu ya. Evet. Şuraya da bir tane Huggy Wuggy'mizin ismini yazalım. Ee, şöyle kırmızı olabilir. Gerçi şu ağzındaki kırmızı daha güzel ya. Ağzındaki kırmızı gibi olsun. Evet, şuraya da bir Huggy yazacağız da. Hı. Evet. O güzel oldu ya. Vallahi bir tam bir sokak sanatçısı gibi çalışmadım mı arkadaşlar? Ben beğendim yani şu anda yaptığım şeyi. Daha demin daha demin biraz daha böyle az benziyordu. Fakat şu an gerçekten güzel benzerliği var. Evet, şurayı da boyayalım. Evet, alt taraflarını da boyuyoruz. Dediğim gibi resim yeteneği olan kardeşlerim kesinlikle denesinler. Bence oyun çok eğlenceli olmuş çünkü.
Bence de. Ben bayıldım.
Evet, bunu da tamamlıyorum. Kübikçim şimdi seninkine geliyoruz. Bakın bakmaya geliyorum.
Bir dakika dur. Bakmaya gelme lütfen. Bitmedi. Çok az kaldı.
Allah Allah. Daha deminden beri arkada konuşuyor. Ne konuşuyorsun o zaman kız?
Çok az kaldı. Çok arkadaşlar bakın güzel bir şey bekliyor sizi. Azıcık bekleyin.
İyi o zaman Ahmet ve Dora'ya gidiyorum o zaman.
Bekle bekle bekle. Tamam şimdi gelebilirsin. Hazırım.
Evet. Arkadaşlar benimki bitti. Şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi Poppy Playtime'ın Huggy Wuggy'sini yaptım. Huggy Poppy yazıyor. Güzel olmuş bence. Kötü değil. Gerçekten kötü değil. Daha iyi olur muydu? Olurdu ama benim böyle bir yeteneğe karşı yani çalışmışlığım yok. Üzerine bir denemişliğim yok. Şimdi Kübra'nınkine bakıyoruz.
Ana bakayım.
Oha.
Güzel.
Kübra ne yapmışsın sen?
Güzel.
Bir dakika, bu güzel de bu ne?
<laughs> İşte dedim kübik gücü. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Abi güzel yapmış gerçekten kız.
<chuckles>
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Huggy Wuggy bununki ya. Tam Huggy Wuggy. Çok güzel olmuş ama yazısı yok Kübra'nın.
Teşekkür ederim.
Olsun, yine de kötü değil.
Yazı yazmak istemedim. Böyle çok güzeldi. Sarılmış, kolunu açmış.
Evet.
Gelin diyor. Gelin.
Evet, şimdi geldik arkadaşlar Ahmet'inkine.
<chuckles>
Oo, bir dakika, ne oluyor lan? Ahmet ne yapmışsın oğlum?
Oo, Ahmet'inki de çok güzel.
Oğlum eli sarı lan. <laughs> Ne yapıyorsun?
İş. <chuckles>
<laughs> Yeşil yaptı eline. Bu mo şey atarken, boya atarken çizmiş.
Ahmet far ama Ahmet yeşille sarıyı göremiyor.
Ha.
Ahmet Ahmet fark edemiyor ya, ondan öyle oldu bence.
E niye saçının sarı olduğunu biliyor şey Naruto'nun. Yeşil mi görüyor saçlarını?
<giggles>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde Poppy Playtime'ın e, Huggy Wuggy'sini Ahmet de yapmış. Ellerine kollarına sağlık kardeşim.
Bence güzel.
Yani birebir aynısı diyebilirim. Çok iyi olmuş. Evet, şimdi geldik Dora'nınkine. Dora
Gelmeyeceğim.
ne oldu?
<chuckles> Dora üzgün yüz koyup kaçıyor.
Do-
<laughs>
Dora F yazmış bir de yanına. F vermiş kendisine. Kötü değil abi, evet, Huggy Wuggy ayakta e, resimlemiş. Doracığım da güzel olmuş.
Bence güzel, kötü değil.
Ellerine sağlık kardeşim. Ben beğendim hepsini. Evet arkadaşlar, Kübra'cığım ilk olarak Dora'nınkinden başlayalım uzaklaşmadan. Kaç puan veriyorsun Dora'nınkine?
Kaç üzerinden?
beş üzerinden yapalım, uzamasın.
beş üzerinden üç puan veriyorum çünkü kafasını boyamamış. <chuckles>
Evet, ben de arkadaşlar iki puan veriyorum. beş puan aldı Dora şu anda. Ahmet sen kaç veriyorsun kardeşim buna?
E, abi ben de üç vereyim ya.
Evet, Ahmet de üç verdi. on üç puanla, on üç puanla mı lan? beş, yedi. sekiz puanla Dora'yı uğurluyoruz. sekiz puanı var kardeşim, unutma. Gelelim benimkine arkadaşlar. Buyurun benimkini oylayalım hemen. Ben düş ben düşük verdim diye düşük veren olursa anlarım.
Evet, bakalım kaç puan alacaksın?
Evet.
<chuckles>
Evet, benimki arkadaşlar.
Ben seninkini beğendim. Sadece dört puan veriyorum. Neden dört puan veriyorum biliyor musun Oğuzcum?
Evet.
Mavisi turkuaz olmuş. Bu renk değildi. Mavisi biraz daha koyuydu.
Evet, ben de daha sonradan sizinkine bakınca anladım ben onu. Aa, böyleymişti.
<chuckles>
Benim çizdiğim hangisi biliyor musun? Bir tane oynadığımız oyun vardı ya, oradaki.
Evet, aynen mobil oyun oynamıştık, ona benziyor.
Aynen ona benziyor. Evet.
Ben dört puan veriyorum.
Kübra'dan dört puan geliyor. Ahmetciğim kaç puan veriyorsun kardeşim?
Üç buçuk abi.
E, düzgün puan ver be.
üç buçuk ne? üç verdin diyoruz o zaman.
Üç buçuk atıyorum. <chuckles>
Tamam, yedi puanım oldu arkadaşlar. Doracığım kaç puan veriyorsun?
Dört puan abi.
Dora da dört puan verdi arkadaşlar. Evet, çok güzel bir şekilde on bir puanla bu kısmı da tamamlıyoruz.
on bir puan.
Evet, ben on bir aldım. Şu anda birinci ben gözüküyorum. Şimdi Kübra'nınkini oylayacağız. Evet arkadaşlar, Kübra'ya kaç puan veriyorsunuz?
E, abi ben dört veriyorum.
Ahmet'ten dört geldi. Doracığım sen?
Beş abi.
Abi, abi ben de beş veriyorum Kübra'ya.
Ya, teşekkür ederim.
Gerçekten on numara beş yıldız bir şekilde çok güzel bir şekilde yapmış. Kübra'ya on dört puan hediye oldu. Herkesin de puanı yazıyor yanında. Geldik Ahmet'inkine, evet. Kübra'cığım senden başlıyoruz.
Ben Ahmet'inkini çok beğendim. Gerçekten rengini, ağzını çok güzel yapmış.
Evet.
Sadece ellerini yeşil yapmasaymış güzel olurmuş. Bir puan oradan kırıyorum, dört veriyorum.
Ben Ahmet'e yine de beş veriyorum.
Abla
Ee, Ahmet çok güzel yapmış çünkü. Gerçekten karakterin kafa yapısını falan birebir benzetmiş. Küçük hatalar olabilir arkadaşlar. Bence çok güzel yaptığı için ben Ahmet'e beş puan veriyorum. Ahmet dokuz puanda şu anda. Doracığım kaç puan veriyorsun Ahmet'e?
dört puanı.
Evet, dört puan da çok güzel bir şekilde Dora'dan geliyor. Kübra'cığım Ahmet'in toplam puanı on üç oluyor. Evet. Kübra bu turun birincisi oldu. Alkışlayalım. Helal olsun Kübra'ya.
Yes!
Şimdi arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi arkadaşlar hep birlikte herkesten Huggy Wuggy'nin tabii ki kız arkadaşı olan Kissy Missy yapmasını istiyorum.
Woohoo!
Kolay gelsin. Yakındaki bir duvara da çizebilirsiniz. Bulduğunuz boş bir duvara da çizebilirsiniz ama birbirinizinkinin içine girmesin lütfen. Evet, ben şuraya doğru yapayım ya.
Tamam.
Şuraya yapayım ki alanım olsun arkadaşlar bir tık ya. Gerçekten hiç alan kalmadı çünkü etrafta. Hı. Evet, şimdi Kissy Missy de tabii ki Huggy Wuggy'ye benzeyen bir karakter. Daha demin yaptığımız hataları yapmamamız lazım arkadaşlar. Daha iyi bir şekilde çabalamamız lazım. Ya arkadaşlarımız çok güzel bir şekilde yapmışlar. Neden bizimki de olmasın? Evet, ilk olarak bu defa burayla başladık. Ee, daha demin yaptığım hatalardan bir tanesi arkadaşlar gözleri falan sonradan çizmek oldu. Ondan dolayı göz tasarımını iyi yapamamıştım. Fakat şimdi daha iyi bir şekilde yapacağımı düşünüyorum. Bakalım inşallah olur. Evet. Daha, daha büyük de yapabiliriz. Evet, çok güzel. Şu, şu boyut iyi. Daha fazla büyütmezsem iyi. Evet, tamam. Tamam, güzel. Bunu da ona eşitleyelim. Yani birazcık büyük oldu. Şunları sileceğim. Tamam. Şimdi arkadaşlar tabii ki beyaz beyaz rengimizi elde etmemiz lazım. Beyazımız var mı? Güzel bir tane kameranın olduğu yerde olduğu için tam göremiyorum da. Heh. Evet, beyazımızı tam şuranın ortasına doğru, gözün ortasına doğru yapıştır, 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 yapıştır. Çok güzel. Helal olsun. Şimdi Kissy Missy'mizin rengini boyamaya devam etmeden önce ağzını yapacağız arkadaşlar. Hemen ağız rengini de yapalım.
Bu biraz şaşırdı, şaşırmış gibi oldu ya benimki. Bir de şaşırmış Huggy Wuggy yaptık ya. Şey, Kissy Missy yaptık. Heh, bak güzel oldu şimdi. Ya benzemeye başladı abi. Gitgide benziyorlar. Zaten bunun ee, diğerinden çok bir farkı yok arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten biraz önce de söylemiştik. Evet şöyle yapalım. Evet çok güzel. Ağzı diş dolu bir karakter olduğu için yapımı birazcık daha e, bizim için kolay oluyor tabii ki. Evet güzel. Şimdi biraz daha rengimizi arttırıyoruz. En fazla bu artıyormuş bu arada renk sayısı olarak. Evet arkadaşlar nasıl gidiyor sizin de, size de soralım biraz.
Yani bu bir tık daha zor gidiyor benim.
Neden?
Bilmiyorum ki, bu birazcık daha zor ama çok azıcık, çok değil.
Evet, Kübra böyle bir yorum getirdi. Allah Allah, acaba sebebi ne? Heh. Çok güzel. Ha gayret be.
Han Kanalcığım bin Robux gerçekten vereceğim mi?
Vereceğim evet. Niye kandırayım sizi? Allah Allah.
Yuppi ya yuppi arkadaşlar. bin Robux'un sahibi olmama çok az kaldı.
Evet. Eğer ki başka biri kazanırsa beş yüzer beş yüzer paylaştıracağım. Sıkıntı yok.
Süper.
Bu arada arkadaşlar lütfen videomuza like atıp handaş gücümüzü göstermeyi unutmayalım. Yani iki saniyenizi bile almaz.
Oyun gerçekten çok güzel ya.
Oh bak bu çok güzel oldu ya. Evet bu defa birazcık birazcık daha iddialıyız yani. Evet çok güzel. Bir de boynundaki fularını da yapalım arkadaşlar. O da var sonuçta normalde karakterimizin üzerinde. Bakalım yapabilecek miyiz? Evet garip yani benzeyen bir şey var gibi ama yok da gibi.
<chuckles> Oldu gibi ama olmadı biraz. <chuckles>
Tam olmadı yani, <laughs> yalan da olmasın.
<chuckles>
Evet handaşlarım, yavaştan karakterim benim tamamlanmak üzere. Sizinkiler ne alemde size de soralım.
Yani benimkisi de olmak üzere Han Kanalcığım. Çok az kaldı desem yalan olur. Kalmadı desem de yalan olur. Bir şeyler oluyor ama.
Tamam birazdan daha detaylı göreceğiz Kübra'cığım o zaman. Evet.
Bunu da yaptık. Vallahi güzel oldu bence. Kötü durmuyor. Evet. Kissy Missy'mizin adını da yazalım şuraya. Evet. Yalnız bunda değil. Bu renk değil abi.
Han Kanalcığım bir şey diyeceğim. Hani Poppy Playtime oyunumuzun Chapter ikisi gelecek deniliyor ya.
Hmm.
Ne zaman gelecek?
Evet canım.
Bununla ilgili birazcık bilgi verir misin bize?
Canım Mart ayında geleceğini söylüyorlar. Şubat'ta da gelebilir diyorlar. Az bir zaman da kalmış olabilir. Çok bir zamanda.
Ama ya biz çok merak ediyoruz ya.
Vallahi en çok ben merak ediyorum, <laughs> emin olun.
<chuckles>
Evet. Kissy Missy'mizi de yazdık arkadaşlar. Ve son olarak bir detayımız var. Onu yapmak istiyorum. Ya bunu yapmazsam rahat etmez içim. Hı. Evet herhalde.
Hey kissy missy, kissy missy missy.
Ya bu çok anlaşıldı mı bilmiyorum da. Gerçekten hiç anlaşılmadı. Yani siyah renk olmadan gerçekten bazı şeyler hiç anlaşılmıyormuş. Heh. Şuraya bari belli edecek bir şey yapayım da. Hmm. Tamam. Evet benimki bitti arkadaşlar. Yavaştan arkadaşlar başlıyorum dolaşmaya.
Hayır, az kaldı. Lütfen birazcık daha zaman istiyorum.
Birazcık daha veremiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet.
Hayır. En son bana gel.
Arkadaşlar.
<chuckles>
En son sana gelemem Kübra'cığım. Herkesin aynı sürede bitirmesi lazım. Lütfen seni bekliyoruz. Artık hadi.
Arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım derken vakit kaybettim.
Evet. Arkadaşlar son olarak ben son e, otuz saniye vermek istiyorum bizimkilere. Huggy Wuggy, daha demin Huggy Wuggy olarak böyle bir şey yapmıştım. Gördüğünüz gibi on bir puan almışım arkadaşlar. Şimdi de Kissy Missy olarak böyle bir karakter yaptım. Ee, yani ikisi birbirine çok benziyor bu arada. Gerçekten kardeş gibiler. Bu kadar olur yani. Evet. Kübra'cığım geliyorum yanına.
Efendim. Gel hadi gel gel. Eksik oldu ama olsun.
Evet. Kübra'nın yanına geldim arkadaşlar. Bu defa Ahmet'le başlayacağız. İlk olarak Ahmet'inkine puan vereceğiz. Evet. Oo, ho, ho, ho. Kübra çok iyi olmuş bu arada. Ellerine sağlık.
Bitirememiştim ama ya.
Yok yok, bayağı benzemiş.
Teşekkür ederim.
Hiçbir sıkıntı yok. Evet. Ahmet'inkine davet ediyorum herkesi.
<gasps> Çok güzel olmuş. Oha!
Çok iyi.
Abi çok iyi. Bugün harbiden herkes ne oldu oğlum? İçinizde ressam şeyi mi çıktı ortaya? Evet handaşlarım.
Hepsi senin için Han Kanal.
Evet Kübra'cığım, şimdi başlıyoruz. Handaşlarım, canım kardeşlerim, gördüğünüz gibi oyunumuzda çok güzel bir şekilde, bu ne ya? Fart mart yazıyor, bir şeyler yazıyor. Sizde de yazıyor.
Part part ver bana da ye gitti şimdi.
Heh. Evet, Ahmet'inkine bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kisimis yapmış abi. Lokum gibi yapmış çocuk. Ben çok beğendim. Ahmetciğim eline koluna sağlık kardeşim.
Aynen.
Harbiden efsane güzel yapmışsın. Arkadaşlar ben Ahmet'in yapısına beş veriyorum.
Ben de beş veriyorum. Dora nerede? Dora gel gel.
Dora nerede?
Dora utandı.
Ben gelmeyeyim.
Dora diğer taraftan dolaşıyor Kübra. Dur geliyor.
<giggles>
Yok abi ben gelmeyeyim.
Kardeş, kardeşim gelip puan versene.
Neden?
Abi ben ona beş verdim.
Ona beş verdi.
Gördüm hepsini.
Ahmet on beş puan aldı. Şuraya yazalım. on beş diye. Kübra'cığım.
<giggles>
Tamam öyle de olur. on beş puan Ahmet'e geldi. Evet, Dora'nınki geldik. Dora'na, Dora'ya para, para diyorum. Puan verelim.
<giggles> Bence Dora'nınki Dora'nınki kötü değil.
<laughs> Dora'ya niye para veriyorsun?
Sadece az önceki mavinin üstüne pembe basmış ama güzel.
Evet.
Bu daha iyi olmuş bence. Ben dört veriyorum.
Bence de. Ben de dört veriyorum Dora'ya.
Ahmet.
Ben de dört veriyorum.
Evet arkadaşlar, Dora on iki puan mı alıyor Kübra'cığım? Evet, Dora'ya, Dorişko'ya tebrik, tebriklerde bulunmak istiyorum.
Evet, Doru'ya Dorişko'ya da on iki puan.
Evet, benim grafitim arkadaşlar. Ben biraz daha grafiti üzerinde durarak yapmaya çalıştım. Yani hani o biraz daha grafitinin hani böyle tam karakterler benzemeyen falan tarzda vardır ya, yaratık gibi gözükür falan.
<giggles>
O tarzda yapmaya çalıştım ama tabii ki e, be, evet.
Oğuz bir şey diyeceğim. Niye dişlerini sarı yapmışsın?
Ama bu fırçalamıyor demek ki. Bunun sıkıntısı.
Fırçala, fırçala, fırçala kissy missy. <chuckles>
Bunun sıkıntısı o. Fırçalamamış doğru düzgün. Ondan dolayı böyle olmuş dişleri. Yanında da Kissy Missy'nin duduşunu yaptım. Öpücük atıyor mucuk diye. İsmi çünkü Kisi öpücüklü demek.
Mucuk.
Öpücüklü Misi. Evet. Arkadaşlar kaç puan veriyorsunuz?
Ben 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 dört puan veriyorum. Ahmet'inkini daha çok beğendim. Özür dilerim ama.
Evet.
<giggles>
Estağfurullah. Evet. Doracığım sen kaç veriyorsun?
Abi kararsız kaldım ben.
Kara, ya
Kaç kaçla kaçın arasında?
Ee,
sı sıfırla beş arasında aynen.
sıfırla beş arası. <chuckles>
dörtte beş.
dört ile beş arasında. Evet Doracığım zaten söyleyeceğin şey kararımızı yani birinciyi değiştirmeyecek. beş almam lazımdı ki anca o zaman e, birinci olabiliyordum.
Tamam.
Tamam dört diyelim biz yine de buna. sekiz puanım oldu. Ahmet sen kaç veriyorsun kardeşim puan olarak?
Beş abi.
Ahmet'ten de beş geldi. on üç puanlı arkadaşlar. Şuraya yazalım on üç puanımızı. Zaten artık çok bir önemi yok dediğimiz gibi. Final kısmında özellikle. Evet arkadaşlar geldik Kübra Nisa'nın yaptığı grafitiye. Bakıyoruz. Buyurun.
Yes!
Evet, Kübra'nınki çok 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 iyi olmuş. Hiçbir yalanım yok. Hiçbir söyleyecek sözüm yok arkadaşlar. Detay konusunda çok iyi. Ellerine sarı eldivenlerini koymamış Kissy Missy'nin ama e, olsun, yine de güzel olmuş.
Yetiştiremedim çünkü. <chuckles>
Ben Kübra'ya beş puan veriyorum.
Ya! Teşekkür ediyorum Han Kanal.
Evet. Evet, birinciyi Ahmet ve Dora belirleyecek.
<chuckles>
Evet, Ahmet sen kaç puan veriyorsun?
Kaç puan? Ahmet kaç puan?
beş abi.
Yes! Teşekkür ediyorum.
Ahmet'ten de beş geldi. Doracığım sendeyiz kardeşim.
Beş abla. Ay abla dedim.
Yes!
Ben ne ara abla oldum oğlum ya.
Yes, yes, yes.
<laughs> Allah'ım ya.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, Kübra Nisa da on beş puan aldı. İki arkadaşımız eşit puanda kaldılar. Ee, burada arkadaşlar son bir düşünmenizi istiyorum hepinizin. Son bir kez daha düşünün. Evet son.
Ahmet Ahmet ve Kübik karar veremez bu konuda.
Evet.
Dora ve, eee, Han Kanal seçsin.
Evet, şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Abi şuna bak. Detaylar falan çok iyi. Burada Ahmet'in yaptığı da çok iyi. Birazcık anime karakterlerine benzeterek de yapmış çocuk. Bayağı güzel özenmiş yani.
Bence de çok güzel.
Evet. Doracığım son olarak Ahmet'e ve Kübra'ya verdiğim puanı söyle bakalım.
Hangimizi seçerdin? Ahmet'inkini mi benimkini mi?
Evet. Bence Kübra ablanın detayları çok hoş olmuş.
Evet.
Kübra ablayı seç.
Oley! <chuckles> Han Kanal sen ama tarafsız olun.
Evet. Ya tarafsız olacaksan ben Ahmet'inkini daha çok beğendim. Çocuk detaylar üzerinde çok iyi durmuş.
<chuckles> Evet.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Gerçekten çünkü iki kişi de çok iyi yapmış. Ellerine sağlık diyelim. Ben e, Ahmet'le Kübra'yı ikisini de bugün birinci seçiyorum. Ve Kübra'ya bin Robux, Ahmet'e de beş yüz Robux gönderiyorum arkadaşlar. Ahmet bir turda birinci olduğu için Ahmet'e beş yüz Robux, Kübra iki turda birinci olduğu için Kübra'ya da bin Robux gönderiyorum arkadaşlar. O zaman en güzel grafiti, bana göre en güzel grafitinin önünde arkadaşlar bitirelim videomuzu. Umarım arkadaşlarım hoşunuza gitmiştir. Sizler de bence arkadaşlarınızla oynayın çünkü çok aşırı derecede eğlenceli duruyor. Biz oynarken eğlendik yani.
Çok eğlendik hem de.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle grafiti savaşları istiyorsanız bol bol like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.